Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti İslam Mehmet Zihni Efendi Rahmetullahi Aleyh'in kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Hac kitabı Kitabul Hac'ta okumayı sürdürüyoruz ve Kitabul Hac'ta hac fiillerinin anlatıldığı bölüm olan Fezaili Hac, haccın faziletleri kısmını okumuştuk. Şimdi de haccın efalinin terkibi ve keyfiyeti, yani hacda yapılması gereken işlerin terkibi, onların sırası ve keyfiyeti nasıl olacağı hakkında okumaya devam ediyoruz. Mekke-i Haram'a ilk girişinde e, tahiyyat-ı mescid kılmayıp e, kudum tavafı, yani kudum tavafını hemen yapmaya e, koyulur diyor. Teşebbüste bulunursun. Şöyle ki Mekke'ye ilk girdiğinde tahiyyat-ı mescid kılmazsın. Kudum tavafı için teşebbüsünde bulunursun. Şöyle ki diyor, telbiyeyi keserek tekbir ve tehlil ve salat-ı şerife ile Hacer-i Esved'i istikbal edip ellerini namazda durur gibi kaldırarak mümkün ise Hacer-i Esved'e dokunur ve onu sessizce tekbil eder. Tekbil öpmek demek. Telbiye daha önce anlatmıştık bir önceki sohbette. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diye bütün tamamını sö- söylediği telbiyeyi burada keser. İlk tavafa başlarken tekbir, Allahu Ekber, la tehlil yani la ilahe illallah ve salavat-ı şerife Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed gibi e, salavat-ı şerife getirir. Hacer-i Esved'e istikbal edip ona yönelip ona doğru dönüp ellerini namazda durur gibi kaldırarak mümkün ise Hacer-i Esved'e dokunur. İmkan varsa, boşsa Hacer-i Esved'e dokunur ve onu sessizce tekbil eder, sessizce öper. Orası pek sıkışık yer olmakla, yani çok insanların çok sıkışık olduğu, izdiham olabilecek bir yer olduğu için kimseye eza etmeksizin yanaşmaktan da aciz olursa, yani yanaşmaya çalıştığında e, insanlara eziyet edecekse, onu eziyet etmeden yanaşmaktan aciz ise elini koymayı bırakır, yani Hacer-i Esved'e dokunmayı el koyun bırakır, onu uzaktan işaretle selamlarsın. Tavafın mebdeyi bu, bu olur. Yani tavaf başlangıcı böyle olur. Badehu bundan sonra Kabe'yi sol, soluna alarak Bab-ı Kabe cihetinde, Kabe kapısı cihetinde ona doğru gidersin ve Hatim denen bölgenin, Hatim'in arkasından Kabe'yi dolaşırsın ve başladığın yere gelirsin.
Metaf dahilinde, metaf yani tavaf yapılan metaf dahilinde, burada metaf dahilinde derken yani Beyt-i Muazzam'ın e, havlinde, etrafında velev ki eğer ki metafın e, mütarefesinden bait olsun, yani tavaf ettiği yer uzakta dahi olsa Kabe'ye. Nitekim tavaf ve metaf başlıklı bölümlerde bu konu detaylı anlatılacak demiş Mehmet Zihni Efendi. Yani bu metaf, tavaf yapılacak yerlerin dahilinde bu veç, bu veçle bu, bu şekilde yedi devir yaparsın. Yani yedi defa e, tur, tur, tur atarsın Kabe etrafında bu şekilde. Hacer-i Esved her gelişte, yani her turun yanında Hacer-i Esved'in <coughs> olduğu hizaya geldiğinde her gelişte onun mezkur veç üzere anı, anılan yön, yönle anılan şekilde istilam edersin. Yani Hacer-i Esved'e selam verirsin anlatıldığı üzere demiş. Rüknü Yemani dahi istilam e, hasendir. Rüknü Yemani'ye dahi selam vermek hasendir. Zahir rivayette ise sünnet değildir. Yani fıkıh alimlerin açık e, görünüşe göre sünnet değildir. Diğer iki rükün, yani birisi rüknü Iraki, diğeri de rüknü Şam, buralara selam verilmez. Rüknü Yemani'ye selam verilir dense de detayda bunun sünnetten olmadığı söylenmiştir. Yedinci devrinin İslam'ı ile tavaf sona erer. Yani tavaf yedinci defa Kabe'nin etrafını tur attığında, bu şekilde yaptığında tavafı yedincisi sona erdiğinde tavaf bitmiş olur, sona erer olduğundan Harem-i Şerif dahilinde Makamı İbrahim denen mübarek mevzide, mübarek makamda, yerde e, ki Makamı İbrahim bir taştır ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti Hacer'le Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı görmeye gel- geldikçe deveden iner ve deveye binerken bunun üzerinde kaim olurdu. Bu taşın üstünde deveye binerdi. Kademeyn iki ayaklarının mübareklerinin eseri o taşta zahir olmuştur, görünür şekilde olmuştur. İşte o taştan, taşın bulunduğu mahalle, o bölge, oraya dahi makamı İbrahim itlak olunur. O isim verilir.
El-an şai olan itlak budur. Yani insanların arasında bu isimle anılmıştır. Tefasirde mezkur e, Hacer-i Mübarek Hazreti İbrahim'in e, Nas-ı Hacce, hacca davet için yahut da beyti binasının yükselmesi için üzerine çıktıkları taş diye de mezkurdur. Yani bazı tefsirlerde bu taşın insanları hacca davet ettiği, bir başka rivayette de Kabe'yi inşa etmeye bu taşın olduğu yerde başladığı şeklinde de rivayetler anılmıştır. Kadinin zikrettiği nasıl davet hususunun Cebeli Kubeys üzerinde olduğu e, meşhurdur. Kadının zikrettiği e, taş, yani insanları hac yapmaya davet ettiği taşın Cebeli Kubeys olduğu meşhur olmuştur. İmam Nihai ondan naklen Keşşaf da e, Harem-i Şerif kafesi makamı İbrahim'dir şeklinde denilmiştir. Evet, bu şekilde varıp e, bu İbra- makam İbrahim'in olduğu yerlere varıp iki rekat namaz kılarsın. Orada yer bulamazsan, yani böyle kalabalıksa, yer bulma sorunu varsa, Harem-i Şerif'in neresinde kolayına gelirse orada iki rekat namaz kılarsın tavaftan sonra. Sonra gelip Hacer-i Esved'i yine istilam eder, selamlarsın. Her tavafta lazım değilse de bu tavaf-ı kudumun ilk üç şavtında remel edileceğinden, remel yapacağından bundan mustabi, mustabi bulunursun. Yani her remeldeyse bunda e, tavaf-ı kudumda re, remel yapacağından e, istiba, e, remel istilam başlıklı bahiste bu hususta e, malumatlar verilmiştir. Yani istiba, istilam, bunların detayları daha önceki bir bölümde anlatmıştı Mehmet Zihni Efendi. Evet, bu şekilde yine İslam'da bulunduktan sonra e, bu Hacer-i Esved'de her tavafta bu yapılması gerekmezse de diyor, bu tavaf kudumun ilk üç şartında remel edileceğinden bulun, bunda mustabi bulunursun, istiba yaparsın. İstibayı da açıklamıştı daha önceki bölümlerde. İzdiham seni sıkıştırırsa durup remeli e, aralık buldukça edersin. Yani çok izdiham varsa remel yapmayı ara ara yaparsın. İstiba remel başlıklı bölümlerde bunlar detaylı anlatılmıştır. Tavaftan ve onun namazından sonra say etmek için Harem-i Şerif'ten çıkıp e, Mesa'ya gidersin. Harem-i Şerif'ten çıkıp Mesa'ya gidersin. Hangi kapıdan istersen çıkarsın. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz burada e, Hazretleri sünnet olmak için değilse de e, Safa'ya en yakın olduğu kapı olduğu için Babı Beni Manzum'dan e, çıkmışlardır. Yani sünnet olarak değil, yakın olduğu için oradan çıkmasıdır. Orası şimdi Babı Safa diye anılmaktadır. Safa kaya anlamına gelir. Safa kaya anlamına gelir. Burada da Safa'nın e, iç, say için bu tarafa doğru çıkarsın. E, bu şekilde Harem-i Şerif'ten çıkıp Mesa'ya, yani say yapılacak yere gidince Saya Safa'dan başlamak üzere Safa denilen basamaklı tepeye Kabe görününceye kadar çıkarsın ve oradan Beyt-i Muazzama'ya dönen tekbir ve orada Beyt-i Muazzama'ya dönüp tekbir ve tehlil eda eder ve salavat-ı şerife okur ve ellerini kaldırmakla dua edersin. Sonra inip Merve canibine yavaş yavaş gidersin. Mesa iki tepe arasında bir vadidir. Sağ yapılan yer. Mesa iki vadi arasında bir yerdir. Tepenin biri Safa ve diğeri de Merve'dir. Ee, Bat, Batn Vadiye vusulunda, bu vadiye erişil, içine erişildiğinde karşılıklı ve diğer birinin istikametine olmamak üzere araları e, biraz uzak iki yeşil sütun vardır ki Mer, Meyleyne Ahtareyn, Ahtar yeşil demek. Bu isim Meyleyne Ahtreyn isim verilen bu iki yeşil sütun e, bu ad verilir. Onlar aralarında hervele edersin. Yani orasını biraz süratli geçersin. Sonra yavaş yavaş yürüyerek Merve'ye varırsın. Onun dahi basamaklarından Kabe görünecek kadar, onun dahi basamaklarından Kabe görünecek kadar, bu Kabe görünmesi Kabe'nin eski dönemlerdeki boş haline ait. Evvelki zamanlar itibariyle şimdi Merve ile Beyt-i Muazzam arasında binalar yapıldığı için, kapatıldığı için orayı görmek şu anda şeyi yoktur. Lakin yine de müstakil Kabe olarak durur. Merve beyaz taş parçası demektir.
Safa kaya demek olduğunu okumuştuk. Merve de beyaz taş parçası demektir. Bu şekilde e, Safa'dan Merve arasındaki sayıyı yaparken iki tepe arasında bulunan bu vadi, e, bu iki yeşil tepe arasında, iki yeşil sütun arasında biraz daha hızlı koşarak e, oradan hızlı geç, geçtikten sonra Merve'ye vardığında Kabe'yi gör, görünecek kadar üzerine çıkıp dendiğinde işte açıkladığımız gibi Kabe artık e, oradan Merve'den gözükmüyor. Safa üzerinde e, yaptığın burada da yaparsın. Yani yani Beyt-i Şerif cihetine dönerek tekbir ve tehlil ve e, tasliye, salavat getirip ve ellerini açıp ve kaldırıp dua edersin. Bununla sayın ve şavtın hasıl olmuş olur. Yani gerçekleştirmiş olursun. Sonra Merve'den inip yavaş yavaş yürüyerek ve zikir olunan meyleyni ahtarayn arasında hervele ederek, yani hızlı yürüyerek Safa'ya gidersin. Safa'nın üzerine çıkıp evvel yaptığını yaparsın. Yani tekbir, tehlil, salavat edip ellerini açıp dua edersin. Bunlar, bunlarda da e, sayin ikinci şavtı hasıl olur. Safa canibinden e, dört gidiş ve Merve canibinden de üç e, geliş ile yedi şavt hasıl olmuş olur. Bu eş eşvatı esbanın, sebanın yani yedi şavtın mecmuu, bir, hepsinin bir arada sayılmasıdır ki hepsi bir saydır. Gidip gelirken e, telbiye eder. Yani lebbeyk, Allahümme lebbeyk e, ifade ile Allah Teala'ya karşı lebbeyk diyerek ona yönelir ve hervele arasında da helvele yaparken Allah'ım beni affet, bana acı, Allah'ım mağfirli verhamni ve bildiğin günahlarından hepsini bağışla çünkü sen büyüksün diye dua eder. Evet, de e, Kabe'nin fiillerinin terkibi ve e, keyfiyeti hakkındaki bölüm, anlatılan bölüm, bu sohbeti burada tamamladık. Aynı bölümde başka bir sohbette buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.